Merhaba sevgili dostlar. Yılbaşı gecesinin o heyecanı, ışıltısı ve yeni yıl umutları şimdiden yüzlerde gülümseme yaratmaya başladı, değil mi? Bu güzel geceyi evde sevdiklerimizle geçirirken soframıza hangi şarabı koyacağımıza birlikte karar verelim. Çünkü doğru şarap seçimi yılbaşı gecenizi daha da unutulmaz kılabilir. Bugün kırmızı, beyaz ve rose şaraplardan bahsedeceğiz. Her biri bambaşka dünyalara açılan kapılar gibi. Hadi gelin birlikte keşfedelim. Kırmızı şarap, yılbaşı gecesine adeta samimiyet ve bir parça nostalji katan bir seçim. Düşünün, etrafınızda sevdiğiniz insanlar masada güzel bir hindi ya da nefis bir kırmızı et yemeği var. İşte tam bu anda bir kadeh kırmızı şarap o anı taçlandırır. Kırmızı şarap hem yemeklerin lezzetini ön plana çıkarır hem de derin aromasıyla sohbetlere eşlik eder. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Şarabınızı yudumlarken hafif bir meyvemsi tat damağınızda doluyor. Ardından gelen o odunsu, baharatlı aromalar sizi sıcacık bir atmosfere davet ediyor. Kırmızı şarap, yılbaşı gecesinin o dingin ve derin tarafını sevenler için mükemmel bir tercih. Sofraya biraz şıklık katmak isteyenler ya da nostaljik bir gece hayal edenler mutlaka kırmızı şaraba bir şans vermeli. Beyaz şarap, yılbaşı gecesine biraz daha ferahlık ve zarafet katmak isteyenlerin favorisi. Özellikle hafif yemekler, deniz mahsulleri ya da güzel bir meze masası hazırlıyorsanız beyaz şarap tam da ihtiyacınız olan şey. Öyle bir şarap ki hem yemeklerinizi tamamlar hem de damakta ferah bir tat bırakır. Beyaz şarap, yeni bir yıl geliyor, her şey tazeleniyor diyenlerin ruh halini yansıtır. Bir yudum aldığınızda o meyvemsi tazeliği hissedersiniz. Hani bazı anlar vardır, gözlerinizi kapatır ve evet işte bu dersiniz ya, işte beyaz şarap tam da bunu hissettirir. Yılbaşı gecesinde kendinizi hafif, enerjik ve mutlu hissetmek istiyorsanız masada bir şişe beyaz şarap bulundurmayı unutmayın. Eğer yılbaşı geceniz biraz daha hareketli, bol kahkahalı ve eğlenceli geçecekse rose şarap tam size göre. İlk bakışta rengiyle bile insanın içini ısıtıyor. O gül rengi tonları adeta şarap dünyasının en neşeli üyesi olduğunu söylüyor. Rose şarap, tatlı bir sohbetin, biraz müziğin ve hatta yılbaşı kurabiyelerinin yanında harika bir eşlikçidir. Onu özel kılan şey hem beyaz şarabın ferahlığını hem de kırmızı şarabın derinliğini bir araya getirmesi. Tam bir denge ustası diyebiliriz. Hem hafif hem de sofistike bir tadı var. Yılbaşı gecesini biraz farklı bir dokunuşla kutlamak isteyenler için rose şarap kesinlikle deneyimlenmesi gereken bir alternatif.
Yılbaşı gecesi dediğimizde herkesin aklında farklı bir resim canlanır. Kimi kalabalık bir masa ve dostlarıyla gülüp eğlenmek ister, kimi ise ailesiyle daha sakin bir ortamda yeni yıla girmeyi hayal eder. İşte bu yüzden şarap seçiminiz tamamen o gece yaratmak istediğiniz atmosfere bağlı. Kırmızı şarap daha ağır yemekler ve nostaljik bir ortam için mükemmel bir seçenekken beyaz şarap daha hafif ve taze bir hava katar. Rose ise tam bir joker. Herkesle uyumlu ve her masaya neşe getiriyor. Unutmayın, şarabın tadını çıkarırken doğru servis sıcaklığı da çok önemli. Beyaz ve rose şarapları güzelce soğutmayı unutmayın. Kırmızı şarabı ise oda sıcaklığında servis edin ki aromalarını tam anlamıyla hissedebilin. Bir de küçük bir öneri. Eğer tam olarak hangi şarabı seçmeniz gerektiğine karar veremiyorsanız hepsinden bir şişe alabilirsiniz. Böylece herkes kendi favorisini seçer ve geceniz çeşitlilikle daha da renklenir. Şimdi hazırsınız. Artık yılbaşı gecesi için en iyi şarap alternatiflerini biliyorsunuz. Sevdiklerinizle dolu güzel bir masa kurun, şarabınızı yudumlarken anın tadını çıkarın ve yeni yıla keyifle girin. Şimdiden afiyet olsun. Mutlu yıllar.